Yanlış.
Gitsin ya.
Faruk abi götten sik beni.
Ben deli değilim. Ben deli değilim.
Hiç diyenlerin kafasına sıkacağım. En iyi ben oynayacağım.
Keşke. Keşke bir koltuk alıp otursaydık.
Keşke dememek için aracınızda çocuk koltuğu kullanın.
Ben seni çok seviyorum.
Kardeşim sevme beni. Siktir git amına koyayım. Çık hayatımdan ya. Sevme beni ya.
Ya şu yarrak yazan amına kodumun yarrak meraklısı.
Ya
vallahi bugün sikerim seni ha. Lollipop gibi hemen sabaha kadar amına koyayım. Dilim düşün. Orospu çocuğu. Ne çok yarak meraklısı var ya. Allah her gün. Fotoğrafını çekeyim. Alt açı, üst açı, yan açı, çapraz. İnikken kalkıkken kuştan bebesi ya. Niye ya? Ben bir ağlı.
Abo.
Yok olacak pezevenk. Sonra tekrar buraya ışınlanacağım. Devam et.
Hayatımda hiç bu kadar peş peşe küfür duymamıştım. Gerçekten hayatımda hiç bu kadar peş peşe küfür duymamıştım. Hiç yani. Kafalar bir milyon harbiden.